Bugün sizlerle beraber Göze Gerileme oynuyoruz işte. Ama oyunun amacı bir tane Bay Williamson diye bir adam varmış. Orospu çocuğu o kadar zenginmiş ki altın keselerini her yere dağıtmış, sanki amına oyun oynuyor. O kadar zengin ki. Neyse biz oyuna başlayalım. Şöyle bir bakalım, şuralar yanıp sönüyor ama bir bok da yok burada. Altın kesesi bulmamız lazımmış. Ama bir tane buldum. Bu oyundan korkan yani ne diyeyim? Göt amına koyayım. Bu oyundan korkulur mu ya? Neyse şu kitaplar var. Kitaplar yanıp sönüyor. Günlük teknik yükü. He tamam. Hikayeleri oradan görebiliyormuşuz. Oyundan korkulur mu ya? Şöyle açalım. Bu ne diyor? Dokun diyor. Göz simgeleri kullanarak canavarların konumunu belli ederek saklayabilirsiniz. Şuraya girelim. Tamam, geç buraları. Orada bir yer dönüyor. Şuraları açalım. Şunu da alalım. Adam resmen taşak geçmiş amına koyayım. Her yere her şeyi saçmış. Her zaman şu kapı gıcırlamaları beni korkutuyor. Ama korkulacak bir oyun değil. Orada da bir... Galiba bu yanıp sönen yerlere parayı koymuş Bayan Williamson. Şuraya aç. Şuraya aç. Amına koyayım, biri geliyor. Deprem oluyor galiba. Çökelim şuraya bir yere çökelim, deprem oluyor. Şurada bir hakkımız vardı, bir denesek mi acaba? Oo, aşağı gidiyor. Neyse. Aç. Aşağı gitti o. Nasıl gıcırdıyor şu kapılar ya. Şuradaki gözleri alalım. Şurayı açalım. Burada bir tane daha buldum. Burada. Burada yokmuş. Ya korkunç bir oyun değil ya. Çikolata parçacıklı kurabiyeler, en azından onlardan bunlar kalmış. E, amına oturalım. Dabbe film izleyek amına koyayım. Korkunç değil ya. Bu ne? Gitti. Neyse şöyle yukarı mı çıkalım? Bir ses geliyor mu? Neyse şöyle yukarı doğru çıkalım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim geliyor. Anam. Oyun dondu ama.
Orospu. O aşağı gitti, o yukarı gelmez bile. Şöyle yukarı doğru kaçalım. Gelirse de zaten siker belamız. Ama bir tane daha buldum. Bayan Williamson, Williams mı ne? Göt verenin teki. Taşak geçmiş lan bizden. Gelmiş her yere bir şey saçmış ya. Ama bir tane daha buldum. Burası ne lan? Ama bir tane daha buldum. Her yere saçmış. Burası çok gergin, zor zor, enteresan yerler oluyor diye bir şey yazmışlar. Çok da korkunç değil ya. Nerede bakalım? <gasps> Burada amın sikeyim. Beni arıyor. Aha beni sikecek. Buraya gelirse var ya boku yedik kardeş. Aşağı inmesi lazım onun. Bura nere dayı? Burada mı? Galiba burada dolanıyor da. Galiba burada. Burada galiba. Buradan gidelim. Aşağı mı gitsek acaba? Abi geliyor lan. Ananı satayım. Ananı satayım. Lan. Şurada da bir tane var. Amına. Ya ben oynamıyorum amına koyayım. Bana bu kadar gerginlik yeter.